Arkadaşlar sanırım private sunucuları kapatmışlar abi. Direkt videoya başladım bu arada. on dakika sonra yeni güncelleme geliyor Steal a Brainrot'a. Fuse güncellemesi gelecekmiş. Füzyon falan bir şeyler diyorlar. Ben hiç bilmiyorum. Yani çok fazla incelemedim. Sizlerle birlikte göreceğim abi. Bu arada bir hafta tatile gidiyorum. O yüzden e, bir hafta video gelmeyecek. Yani bir tane video stoklayacağım. Onu atacağım sadece bir hafta içerisinde. Abi ne oluyor bu arada şu an? Bir gökkuşağı çıkmış şuradan benim base'ime kadar. I'm sad I don't have tacos. Üzgünüm, bugün yiyecek takolarım yok diyor bu eventleri yaparken. I'm a taco tacos until Thursday I think. Ee, Salı gününe kadar taco... Ne diyorsun abi ya? Bana ne senin yiyeceğin takodan? Şu an kaç milyon kişi güncellemeyi bekliyor abi. Adam orada bugün taco yiyemedim falan yazıyor. Ne alaka abi? Arkadaşlar bu arada özel sunucuları kapatmışlar güncelleme için herhalde. Kim hazırlıyor? Abi şu anda yeni secret falan gelirse. Aa bu arada bir dakika.
Rhino Tostarino.
Oğlum yeni fark ettim, benim Golden Base'ime ne oldu? Oğlum ne ara geldi? Bak yeni petler gelmiş. Şu an yeni fark ettim abi. Golden Base'im gitmiş. Biliyorsunuz ki Golden Base yapmıştım. Daha hevesimi alamadan yeni güncelleme geldi. Yeni petler geldi. Neyse onları da alacağız abi. Bayağı pet gelmiş ya. Ama iyi, en azından bunlardan daha iyi gelmemiş. Ne oluyor abi şu anda? Glitch oluyor, bir şeyler oluyor şu an. Yani yeni secretlar falan gelirse arkadaşlar ben alamayacağım. Yeni brainrotları alamayacağım çünkü random bir sunucudayım. Yani belki alabilirim ama bunlar noob zaten, alabiliriz ya gerçi. E, sunu, kar topu yap ne ne diyorsun ya? Kar topu yapın on, fırlatın falan diyor. Ne alaka abi? Kar topu, kar yağıyor şu an. Ne alaka abi yazın ortasında kar topu? Admin gerçekten psikopat ya. Yani. Aa, üstünde kar var bak. Kar eventi geldi. Bakın kar var. Brainrotların bazı brainrot. Hatta alayım ben şunu. Böyle karlı brainrot oldu. beş saniye içinde legendary gelecek diyor. Abi şu an event başladı mı bu arada? Güncelleme başladı mı? Ben anlamadım. yediye daha beş dakika var. Herhalde biraz erken başlattılar. Abi Golden Base'im gitti ya. Daha sadece bir gün kullanabilmiştim. Ama yapacağız. Dediğim gibi dostlar bir hafta tatile gidiyorum. Döndüğümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hatta o zamana kadar yeni update gelir. Yeni brainrotlar gelir. Onları da alıp direkt e, altın base yaparız tekrardan. Hatta bu sefer diamond yaparız abi. Diamondları şimdiden alalım. Bu gerçi vardı zaten ama. Arkadaşlar ilk defa yeni güncelleme geliyor diye private serverları kapatmışlar. Yani özel sunucuma giremedim. Yani mantıklı, <laughs> mantıklı ama yani girebilsem güzel olurdu. Kendi serverımda çekmek isterdim videoyu. üç dakika kaldı diyor. Tamam abi, üç dakika sonra ya indeksler falan gelmiş zaten. Hani yeni brainrotları görebiliyorsunuz. Benim Golden Base'imi de almışlar abi. Yeni brainrotlar da gelecek şimdi. Hadi videodayım diye kabul ediyorum bu arkadaşlık isteğini de. Kar ne alaka onu anlamadım. Yani karı kışın yaparsın abi. Şimdi niye yapıyorsun? Yazın Ağustos'tayız daha. Bir tık garip geldi o bana. Abi karlı brainrot'un, aa bir dakika şeyi de değiştirmişler. Bir dakika E'ye basıyorum. Ne oluyor abi? Aa kendi brainrot'umu tutabiliyorum. Kendi brainrot'umu elime alabiliyorum. Bakın. Birisine hediye etme falan da geldi mi acaba? Dur bakayım. Yok sanırım. Öyle bir şey yok. E o zaman niye elime alayım abi ben bunu? Ha belki yerlerini değiştirmek için falan kullanılabilir. Yo, yine aynı yerine koyabiliyoruz. Son bir dakika kaldı arkadaşlar. F'ye basınca da satıyormuş. Rebirth geldi mi acaba? Şu spin'i de açalım abi. Ne gelecek? Yine para geliyor. Abi En azından şu gelsin ya. Aha lan bu burada mıydı? Yeni geldi değil mi? Az önce yoktu bu. Bakalım abi. Fuse makine. Füzyon makinesi yani. Bring dört Brainrot'ta fuse. Ee, dört tane. Aa, o yüzden demek ki elde tutabiliyoruz. Abi benim brainrotumu niye çalıyorsunuz ya? Dur bir deneyelim hemen. Bring dört Brainrot'ta fuse. Ha tamam. Buradan koyuluyormuş. Görmedim abi. Körüm ben. Alalım ya direkt. Rastgele alıyorum brainrotları. Yoldan geçenleri. Abi bak bir daha benim şey... Çalma lan. Ben alıyorum, onlar çalıyor ya. Şöyle dört tane koyuyoruz arkadaşlar. It's time for my fav dance. Abi crap geliyor ya. Yine telifi yedik. Admin sal artık. üç güncellemedir aynı şeyi getiriyor abi. iki x lock. Şu anda serverlara iki x lock getirildi. Ya abi kendi brain rotumu götürüyorum. Benim niye vurursun ya? Yengeç füzyon makinesinin içine giriyor abi. Bir dakika şu shop'a da bakmak istiyorum ne gelmiş diye. Rebirth gelmiş mi? Gelmemiş. Bunlar vardı zaten. Şimdi ne yapıyoruz abi? Ne diyor? Ha bu dört tanesini veriyorum. Bana bir tane daha değerli e, brainrot veriyor anladığım kadarıyla. yetmiş binde para istiyor bunlar için. Verdim abi. Ne olacak? Oo, otuz dakika sürecek diyor ya. Hızlandırma yolu var mı acaba? Evet, hızlandırma yolu varmış. Abi bu kadar yani Robux yarım saat beklememek için üç yüz Robux mu vereceğim şimdi ben buna? Robux'um da yok arkadaşlar. Çaktırmayın. Guys diyor. Saat bu arada yediyi üç geçiyor şu anda. Ne diyor anlamıyorum artık. Ha konser konser. Konser yapacak arkadaşlar. Bunu demişti zaten, hatırladım şimdi. Admin konser yapacağını söyledi. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Ne oluyor abi? Ne oluyor şu anda? Gökyüzü. Ha anladım, tamam. on beş dakikalık da varmış arkadaşlar. Benimki az önceki gibi yarım saatlik de varmış. Bir buçuk saat miydi? doksan dakika yazıyordu değil mi? Ee, bir buçuk saatlik de varmış. on bir dakika sonra konser. Bu arada yerlerde kar var şu anda. Kar ne alaka hala çözemedim. Ağustos ayındayız abi. Yani başka bir şey mi bulamadın? Neyse çok fazla sorgulamayayım abi. Yeni bir not da hiç gelmedi. on dakika diyor. Peki koyduğumuzu geri alabiliyor muyuz? Öyle bir şey var mı? Yok herhalde. Başlatınca bir daha şey yapamıyoruz. Abi private sunucum açılmış şu anda. Burası takipçilere özel. Bu da sıralamadan kalma bu arada. Adını değiştirmedim. Ha bak füzyon makinesi her yerde aynı. Ne oluyor abi? Konser vereceğim demişti. Yine mi bir şey oluyor? Eventli bu herhalde. Bak aldım bunu. Should I spam Lucky Block? Abi çok güzel olur ya. Lucky Block'lar getirecekmiş. Aha Lucky Block geldi. Lava Lucky Block. Alamadım. Renat God. Aldım değil mi? Aldım. Eyvallah admin. Adamsın. Ama şu Golden Base'im benim çok erken. Bir dakika lan, benim base'im nerede abi? <laughs> Benim base'im nerede şu anda? Base'im yok. Abi yine mi bug oldu ya? Çıkıp tekrar gireyim. Tekrardan girdim. Abi yine yok. Özel sunucularda yok şu anda sanırım. Yani sıfırlamak lazım. Ya admin sen onu boş ver. Base'imiz yok kardeşim. Evet şu anda yine giremiyorum arkadaşlar özel sunucuya. Heh şimdi açıldı. Shutdown atalım bir. Evet tekrardan girdim arkadaşlar. Çok güzel abi.
Hiçbir base yok diyecektim. Base'ler geldi ama bizim base'imiz yok. Admin lava time'ı falan boş ver abi. Base'imiz gözükmüyor. Base'imiz gözükmüyor. Ne yaptın? Nasıl bir güncelleme yaptın ya? Shutdown attık. Yine base'imiz yok arkadaşlar. Başka birilerinin sunucusuna gireceğim. Az önce zaten bir sıkıntı olacağı belliydi. Yani kapamışlar private sunucuları. Şimdi açtılar ama gördüğünüz gibi sıkıntılı yani. Abi Tetra X'ye giriyorum. beş kişi varmış. Bakayım base'im gelecek mi? Evet geldi. O zaman o sunucuda bir hata var. Yani önceden bir bug vardı biliyorsunuz ki işte kendi base'inize giremiyordunuz falan. Onu şöyle düzeltmişler arkadaşlar. Direkt base'inizi ortadan kaldırmışlar. Aa bir dakika, az önce bir şey gördüm Rainbow'lu. Şunları alıyorum. dört x şans eklenmiş tüm sunuculara. Şu eventleri almaya çalışıyorum. Abi işte başkasının sunucusunda da nasıl alacağız? Çok zor. dört dakika diyor. Aa bir dakika, şunu da alalım. Az önce gördüğümüz arkasından gökkuşağı çıkan şeyler bunlarmış demek ki. Abi işte böyle kullanmadığınız brainrotları getirip yeni bir brainrot füzyonlayabiliyorsunuz. Böyle bir güncelleme. Bayağı bir brainrot getirilmiş bu arada. Abi bir dakika, az önce bu yoktu. Az önce bu yoktu. Ejderhamsı bir şey gelmiş. Şunu hatırlıyorum ama az önce bu yoktu arkadaşlar. Yeni gelmiş o. Şu da yoktu, kürek. Abi kaç tane brainrot geldi? Oho. Bir tık zor olacak arkadaşlar gold base yapmamız. Ama tekrardan yapacağım. Hatta söylediğim gibi diamond base yapacağım ben. Yani füzyon makinesinin olayı yeni brainrotlar üretiyor. Anladığım kadarıyla. Yani yanlış bilmiyorsam yarım saat bekleyemeyeceğim onu arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika içerisinde konser olacakmış. Onu da bekleyelim. Ondan sonra videoyu kapatalım. Ha, epilepsi uyarısı falan verdi bak. Bayağı bir şeyler olacak sanırım. Epilepsiniz varsa şimdi ayrılın diyor. Hadi yapalım bunu dedi. Aha başlıyor. Yine krep olmayacak değil mi abi? Oha bu ne lan, ne oluyor? Oğlum bende epilepsi yoktu değil mi lan? Arkadaşlar İnşallah bir şey olmaz. Abi ne ol? Bu ne lan böyle? Bu ne abi? Tung tung tung. Evet, konser böyleymiş demek ki, buymuş. Evet arkadaşlar, konseri de görmüş olduk. Böyle bayağı devam edecek herhalde. Ben videoyu bitiriyorum çünkü dediğim gibi hani fazla vaktim yok. Bir an önce videoları yetiştirmem lazım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.